Efendim artık alışverişlerde ağırlıkla kredi kartı kullanıyoruz. Ancak esnaf bu durumdan memnun değil. Çünkü bankaların işyerlerinden kartlı ödemeler için aldığı komisyon arttı. Komisyonda indirim isteyen esnaf şimdilik çareyi müşteriden ödemeyi nakit istemekte buldu.
Banka yüzde üç buçuk ortağımız oldu. Bunları bir, bir buçuk sınırlarında tutmaları lazım.
Buradaki yüzde üç beni yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde etkiler.
Kart kullanımı arttı, kullanım arttıkça komisyon da arttı. Esnaf ne yapacağını şaşırdı.
sıfır seksen, sıfır seksen dokuzlarda bir bile değil iken şimdi üç, üç buçuk komisyonlara çıkmış vaziyette.
Son bir yılda yüzde sıfır virgül yetmiş dörtten yüzde üç virgül üçe çıktı bankaların işyerleri için uyguladığı kredi kartı komisyon oranı. Esnaf hem dertli hem tepkili.
Benim işimi çok etkiler çünkü benim yüzde elli, yüzde altmış aşağı yukarı kart da zaten. Yüzde üç de ben buradan kaybedersem çok etkiler bu beni.
Çoğu kişi nakit para kullanmak yerine kredi kartlarını kullanmayı tercih ediyor. Ancak post komisyonlarının artmasıyla birlikte yüzde üçlük kesinti de esnafı bir hayli mağdur ediyor.
yüz liralık e, bir fişte üç lirası bankaya geçiyor direktmen.
beş lira kazanırken üç liraya düştü karımız.
Buradaki yüzde üç beni yüzde yirmilerde, yüzde yirmi beşlerde etkiler.
Esnaf çözümü müşteriden nakit istemek.
Ne olacak? Kart çekmeyeceğiz.
Müşteriyi nakite yönlendiriyoruz. Ya da ister istemez fiyatı yansıtıyoruz.